Merhaba sevgili çember dostum. Bu seride birlikte geçmişin izlerine bakacağız. Aşkı acıyla öğrenen kadınların sessizliğine, susturulan duygulara ve bastırılmış hikayelere ışık tutacağız. Her satır bir yaranın şifası, her kelime bir kadının kalbinden yükselen iç ses olacak. Hazırsan birlikte hem geçmişe dokunacağız, hem de geleceği yeniden yazacağız. Soyumda kadınlar aşktan sonra ya delirdi, ya susturuldu. Aşk bizde hep zordu, hep geç, hep eksik gelirdi. Bizde kadınlar aşka dokundu mu yanardı. Kimi delirdi, kimi susturuldu ve geriye hep yarım kalmış bir hikayenin dumanı kaldı. Ben doğduğumda soyumdaki kadınların çoğu çoktan sessizleşmişti. Ama o sessizlik, huzur değil, ağır bir çığlıktı. Köyde, kasabada, şehirde fark etmiyordu. Kadınlar sevdikten sonra ya aklını kaybediyordu ya da bir odaya kapatılıyordu. Bu kadının canı sıkılmış deyip geçiyorlardı. Oysa canı değil, ruhunun tamamı paramparça olmuştu. Benim anneannem de susturulanlardandı, deli değildi. Ama kimse onun kalbindeki yangını merak etmedi. Susması öğütlendi ve sustu. Ama o sustukça içindeki hikaye bana doğru büyüdü. Annem daha farklıydı. Kendini ezdirmemek için güçlü durmaya çalıştı. Ama o da hep eksik kaldı. Hep bir şeylerin eşiğinde bekledi. Gelen sevgi eksikti. Geç gelmişti. Ve geldiğinde de yorgundu, korkaktı. Sevmenin adı bizde genellikle sabretmekti. Sonra ben geldim ve hep kendimi geç kalan birinin yerinde buldum. Aşk geldiğinde hep bir şey eksikti. Ya zaman, ya güven, ya da cesaret. İlişkilerimde bazen çok erken severdim ama karşımdaki hep çok geç anlardı. Ben bir kelimeyle titrerdim, o hala susardı. Ben gözümle severdim, o gözlerini kaçırırdı ve ben zannederdim ki sorun bende. Meğer sorun bizdeydi. Bize öğretilen aşk savaşmakla başlardı, fedakarlıkla devam ederdi ve çoğu zaman suskunlukla biterdi. Erkek sever ama belli etmez dediler. Kadın sever ama bekler dediler. Sonra bu cümlelerin ortasında ben kim olduğumu unuttum. Ve bir gün bir aile dizimi çalışmasında biri şöyle dedi. Soyunuzda kadınlar sevildikten sonra acı çektiyse, senin bilinçaltın aşkı acıyla kodlamış olabilir. Bu yüzden huzurlu sevgiyi tanımıyor olabilirsin. O an içimde bir perde açıldı. Çünkü evet, ben sevgiye susamıştım ama huzurlu bir sevgiyi taşıyamıyordum. Çünkü soyum aşktan sonra paramparça olmuştu.
Ama ben kararımı verdim. Aşk bizim için bir savaş alanı olmayacak. Sevgi eksik değil, dolu dolu ve dengeli yaşanacak. Ve en önemlisi, biz artık ya delirmeyecek ya da susturulmayacağız. Çünkü bu hikaye artık bizim elimizde. Soyumuzda eksik gelen her duyguyu biz tamamlamaya geldik. Birlikte kadınlığı da aşkı da şifalandırmaya. Yorumlara "Ben artık sevgiyle öğreniyorum" yaz. Çünkü bu sadece bir video değil, bir dönüşüm çağrısı, bir soyun yasını bırakıp kendi kalbine yer açma cesareti. Belki de bu sefer aşk senden başlamalı ve sevgi ilk kez acıyla değil, seninle öğrenilmeli. Sevgili çember dostum, bir sonraki videoda soyda cinsellik, soyda kadınlık ve soydaki istismar yaralarına birlikte alan tutacağız. Kalbini hazırlaman yeterli. Mucizeler bizimle, şifa her anımızda olsun. Görüşmek üzere sevgiler.